Ay ananı ya. Sahip niye çekiyorsun, yardım etmiyorsun, Allah Allah. Bari şuradan kalkayım. Lan sahip de zaten orada. Ay abi lan çık şuradan. Ay. Ya Süleyman abi nereye gidiyor Süleyman abi? Süleyman abi yardım et. Süleyman abi. Süleyman abi. Lan ne var Mahmut? Lan Süleyman abi yardım et Süleyman abi ya. Ya Süleyman abi. Süleyman abi başım çok döndü. Ne? Bu niye dönüyor hala? Lan oğlum hiçbiriniz niye yardım etmiyorsunuz? Lan yardım. Ya sahip yardım et. Ya Süleyman abi lütfen. Mahmut abi. Fikret abi. Abi. Abi ne yapıyorsunuz ya? Ya yardım et. Sahip. Sahip. Lan çıkar şuradan beni. Ya sahip. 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 Oh çıktım ya Rabbim ya. Lan git bir ya. Ay şuralara bakayım da. Bir bakayım bakayım.
Aa, sahip. Sahip ne yapıyorsun? Sahip yardım et. Sahip. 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 Lütfen sahip. Sahip başım dönüyor sahip.
Allah Allah ya. Lan yardım. Oğlum ben niye hiç sesimi çıkart? Lan oğlum yardım et. Ya Mahmut abi ağzına sıçayım ya. Ya Mahmut abi sen niye geldin? Ya Mahmut abi.